Vallahi ikinci kadın nerede diye merak ediyorum.
Evet, değil mi? Yıllarca öyle görünce.
Yıllarca öyle gördüm.
Evet.
Peki biz beraber çok program yaptık ve hatta benim programlarıma gelip sen diye hitap edeceğim müsaade edersen.
Evet. Tabii.
Gelip gittiğin sürece hep aramızda tatlı bir relasyon vardır ve her zaman senden söz ederken de arkadaşlara ya ben bu kızı çok seviyorum.
Evet. <laughs>
Fakat programlara geldikten sonra çıkıp giderken böyle benden bir küs gibi ayrılıyor.
Ya ben aslında sizi çok sevdiğim için işte en çok ben konuşacağım.
Sen.
Ben kitabımı daha çok anlatacağım. En çok beni sevecek, en çok bana şaka yapacak. Yani o aslında sevgiden kaynaklanan, işte oradaki başka bir sanatçıyla 2 dakika fazla konuşunca böyle kıskançlık falan. Sadece sizinle olan bir şey ama. Aslında çok sevmekten kaynaklanan öyle bir durum.
Evet, peki sen. Peki. Ama bir de bir şey yaptın ve bunu bir başka programda, benim programda değil, bir başka programda savunduğunu gördüm. Ben şimdi artık yaşlanan bir erkeğim. Yani yaşlanan bir erkek olarak, bir erotik film yıldızı olarak yaşlanıyor olabilirim. Ama ve lakin bir yandan da bir araştırma yaptın ve işte Türkiye'de efendim en seksi erkek ve bunu yayınladın.
En seksi erkek. Evet. Evet, evet, yayınladım.
Ve 100 kadına mı sordun?
Evet, anket yapmıştık.
Anket yaptın ve 100 kadın sana bundan yıllarca önce dedi ki Türkiye'deki dedi en seksi erkek Okan Bayülgen'dir dedi.
Evet. Tabii o da o dönemde benim işte ilişkilerle ilgili kitaplarım daha çoktu.
Evet.
Onunla bağdaştırarak, evet, çünkü cazibeyle ilgili bir konu işleniyordu.
Evet.
Ve o zaman Türkiye'deki en cazibeli erkek kimdir diye, evet, öyle ciddi bir araştırma yapmıştık. Siz çıkmıştınız.
Ben tabii ki yani bu benim için muhteşem bir şey oldu ama ben bunun arkasına duramadım.
Evet. <laughs>
Hakikaten duramadım. Yani şöyle bir şey yapamadım. Biliyor musunuz? Blink falan yani. Çünkü herkes kendisiyle ilgili bir belge yayınlıyor ya.
Evet.
Yani mesela ya aleyhte ya lehte bir belge yayınlıyor. Şimdi bir erkeğin bunu söylemesi de çok gerizekalı. Mesela bir yerde bir kadınla tanışıyorsun. Diyorsun ki biliyor musun ben <laughs> kimim falan filan. İşte ben buyum filan. Vallahi insanı tefe koyarlar. Yani kolay bir şey değil. Fakat şeyi yayınladım. Shutterstock, dünyada çok iyi bildiğimiz fotoğraf evreni Shutterstock, dünyada takip edilmesi gereken 100 önemli fotoğrafçıda benim hayran olduğum fotoğrafçılarla beraber benim ismimi yayınladı.
Orada oldu.
Ve bunu mesela hem Twitter'dan koydum, herkese gösterdim.
Evet.
Dedim ki bak adamlar benden söz ediyorlar, hayran olduğum fotoğrafçılarla beraber. Fakat diğerini, yani senin yaptığın şeyin ekmeğini yiyemedim.
Olsun, onu da ben tanıttım ve iyi tanıttım ben. Her yerde anlattım.
Çok teşekkür ederim.
Siz merak etmeyin.
Yani ben, evet ben aşırı derecede borçluyum.
Orada bir altyapı kurdum ben size. Evet.
Çok borçluyum. Ne günler geceler.
Evet. <laughs>
Ha? Yani müthiş. Ama bunun bir karşılığını veremedik tabii. Yani şöyle veremedik.
Olsun.
Yani ne bileyim bir hani buyurun efendim bir size bir yemek ısmarlayayım, bir hamburger, ondan sonra bir çay falan filan. Hiç böyle bir aramızda hiç böyle bir ilişki olmadı bunca yıldır.
Evet.
Hiç buluşmadık. Artık buluşabiliriz.
Tamam, süper.
Yani ben ama daha şeyi tercih ediyorum.
<laughs>
Kilolu.
Kilo, 96 kiloyken.
96 olmayabilir ama şu anda da çok güzel ve çok zarifsin.
Evet. Mersi.
Ve
Benimki yani görüntü güzellikle ilgili bir konu değildi. Benim yaptığım meslekle ilgili.
değil. Değil.
Ben bilinçaltı dönüşümüyle ilgili çalışmalar yapan birisiyim.
Ha şimdi bana bundan bahsetmeni istiyorum. Çünkü ekran başındaki herkes için burada ne yaptığın, çünkü buradan da bu kitaplar da o kadar inandırıcı olacak.
Evet. Evet. Uygulamasını.
Yani sen kitaplarında ne kadar inandırıcı olabileceğini kendi hayatında da kanıtlıyorsun.
Ben hep kendi hayatımdan örnekler veriyorum zaten kitaplarda. Gerçek hayat.
Bunları kanıtlamak istedin.
Kanıtlıyor.
Evet, evet.
Evet, kanıtlamak üzere. Yani şimdi bu kitaplardan önce, sizin o eski programdan görüştükten sonra Ol Der ve Olur diye bir kitabım çıkmıştı. Bu kilo verme konusu onun içinde var. Bu tam olarak nedir? Şu, birçok insan mesela kilo veriyor, geri alıyor. Veya aç olmadığı halde yemek yiyor. Bu bir problem. Bu bilinçaltımızdaki bir sorun. Çocukluk, karma borcu, geçmiş anılar, doğum anında çektiğimiz anılar, bir takım kayıt ve kodlar var. Mesela çocuk şiddete maruz kalıyor. Bedeniyle sorunu var. Bedenini korumak için bilinçaltı kilo yapıyor. Veya çocukken hanımefendi tacize uğramış. Oradan kalan bir bedenini sevmeye ve sabote etme durum var. Kiloya dönüşüyor. Biz bu tarz ana ve kayıtları bulup dönüştürme üzerine bir takım çalışmalar yapıyoruz. Ben bu işi yapıyorum. Mesela bu işe yarıyorsa gerçekten kendi üzerinde göster dediler. Ben 4 ayda bir 30 kilo verdim. Ben de çıkan kıtlık 30 kilo verdim.
4 ayda.
Sadece bu yöntemle. Burada diyet veya operasyon kesinlikle yok. Ya ben raporla 2 yıl TV'lerde gezmek zorunda kaldım. Buraya getirmedim artık, mide ameliyatı olmadım raporumu.
Ya gerek yok, gerek yok ben.
Evet, gerek yok diye. Bu bir dönüşüm programıdır ve kökten çözüm üretmek için mesela bunu berekette, ilişkilerde, hayatımızda her alanda, korkularda, bir takım blokajlarda kullanabiliyoruz. Benim başka o zaman bir sorunum yoktu. Ben parayla ilgili veya ilişkilerle ilgili sorunlarımı artık halletmiştim. Bu da görünen bir şey ya, bedende bir şey gösterdiğinizde çok daha ikna edici olabiliyor. O yüzden regresyon dediğimiz geriye dönme tekniğiyle bunu kendi üzerinde uyguladım. 4 ayda 30 kilo verdim ve sonrasında keyfi bir 8 kilo daha verdim. Toplamda 38. Yani ben o halimi de beğeniyorum. Çünkü sonra herkes dönüp şunu söyledi. Yıllarca öyleydin, o zaman regresyon yok muydu? Vardı. Ben o halimi beğeniyordum. Öyle olmasa zaten o kadar uzun sürmezdi. Ama Bu tekniği böyle üzerimde gösterebilmek benim için güzel bir şey. Çünkü teorik olarak anlatmakla ona insanlara göstermek bir de çok fiziksel bir şey.
Evet.
Yani param var, sevgilim var dediğinde o arkada görünmüyor veya başarım var. Ama bu tamamen bedende olan bir şey olduğunda insanların hoşuna gidiyor.
Evet.
Bu bir uygulama, bütün dünyada yapılıyor. Geriye gidiş tekniği, regresyon. Hayatımızdaki her alanda kullanıp sonuç alabiliyoruz. Ben bunun bir uygulayıcısıyım. Bunu kiloda uyguladım. O kitapta onu anlatmıştım. Sonra iki kitap daha çıkardım.
Peki şimdi bu kitaplar ilginç. Çünkü farklı farklı kanallardan geliyorsun bize.
Çok farklı uçlar. Evet. Evet.
Yani yazarlığın öyle. Şimdi sen güzel telaffuzunla söyle.
Elvedüt, Allah'ın aşk adı.
Elvedüd, evet, bu ve
Evet. Sonra en son çıkan da bu El Cami.
El Cami.
Evet, bunlar Allah'ın isimleri, Esma-ül Hüsna ağırlıklı dua ve dini içerikli kitaplar.
Şimdi, evet. Evet.
İçinde zikir ve uygulamalar var.
Şimdi bu iki kitapta bestseller.
Elvedüt zaten birinci oldu ve 200 bine yakın satışı var. El Cami de yine ikincilik elde etmiş olan yeni son kitabım.
Evet. Neden bunlar bestseller oldu?
Çünkü şöyle, şimdi ben gerçek olmayan ve hayatımla ilgili olmayan hiçbir şey yazmıyorum. Bana samimi gelmiyor. Nasıl kilo ile ilgili kitabımı yazdığımda o da dördüncü olmuştu. Çünkü gerçek hayat, insanlar ikna oluyor, somut sonuç. Burada da benim bir dönemim var 20'li yaşlarda. Çok büyük sefalet, açlık, parasızlık, sokaklarda yaşama, tüm ailemin dağıldığı çok çok karanlık bir dönem. O dönemde yapacak hiçbir şeyim olmadığı için artık hayata tutunmak için duaları araştırdım. Yani insanı değiştiren, enerjisini değiştiren, bereketi çeken, aşkı çeken, niye bazı şeyleri ben yaşıyorum buna cevap verebilecek dualar. O dönemde benim üstad, hoca diyebileceğim insanlardan dersler aldım. Ve o dualarla aslında o dönemde hayatımı değiştirdim. Bunlar özel böyle gizli kalmış zikirler, formüller ve mistik bir takım yollar aslında. Ben bunları yapıp bütün hayatımı değiştirdim. Gerçek bir yaşanmışlık olduğu için çok sattığına, çok ilgi gördüğüne inanıyorum. Bir de buradaki formüller, sayılar biraz böyle kıyıda köşede kalmış, gizli saklı şeylerdi. İnsanlar böyle bir manevi hazine bulmuş gibi buna tutundular. Ve birçok insan, ben buradaki duaları, yolları, meditasyonları ücretsiz olarak zaten sosyal medyada yayınladığım için binlerce kişi bununla şifa buldu, işe girenler oldu, işte kocasıyla barışanlar oldu, bir derdini aşanlar oldu. Oradan böyle bir manevi yol açıldı ve kitaplarında öne açılmış oldu. En çok satan kitabım, hani benim genelde sarışınım veya çok dekolte giyebiliyorum diye aşk kitaplarıyla hani daha çok insanlar tanıdı veya özdeşleştirdi ama onun katı katı sattı Elvedud. Bir duygu var arkasında çünkü bir yaşanmışlık var. O günlerden kalan o acıları açarken ki o manevi tat var. İnsanlara bir duygu geçirdiği için, özel olduğu için ve Türkiye'de bu tarz, bu zikirler üzerine Bu tarzda yazılmış ilk kitaptı. Çok değişik geldi. Neyi neyle yaparım? Her sayfada bir formül veriyor. Konuyu uzatmıyor. Kocanla böyle barışabilirsin. Sevgilim bunu okursan geri dönecek. İşe mi girmek istiyorsun bu gibi formülize edilmiş tık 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 direkt sonuca götürüyor. O yüzden insanların çok hoşuna gitti ve çok değişik buldular. Çok da eleştirdiler. İşte yıllar önce onu baştan çıkar diye kitap yazdın.
Ne konuda eleştirdiler?
İşte ey sarışın kız sana mı kaldı bunları yazmak? Ama ben ahkam kesmiyorum. Diyorum ki ben o dönemde bunları araştırmıştım. Dersler almıştım, notlarımdı. Notlarımı insanlarla naçizane paylaşıyorum. Onu yazdın, işte aşk kitaplarını tutmadı diye mi buraya geçtin? Hayır, ben her konuda yazıyorum. Bilinçaltı da yazdım, kişisel gelişimde yazıyorum. Gelecek yıl bambaşka bir konuda da yazabilirim. Bunlar benim hayatımın bir dönemini anlatıyor ve benim için çok duygusal, çok büyük bir iyi niyetle çıkardığım için dönüşünde çok büyük olduğuna inanıyorum.
Peki bu şimdi iki şey var. Birincisi bir kişisel gelişim meselesi.
Evet.
Yani seni okuduğumuz zaman mutlaka kişisel gelişimle ilgili bir şey okuyoruz.
Evet.
Bu açıdan bir başvuru kitabı değeri taşıyor. Bir de sen burada bize başka bir şey öneriyorsun galiba. Bir bilinçaltı gücü öneriyorsun.
<laughs> Evet.
Bu nedir bu bilinçaltı gücü?
Şimdi bilinçaltımızda kayıtlar, kodlar ve bir takım blokajlar var. Aslında bizim istediğimiz, bizi sonuca götürecek şeylerin anahtarı orada. Mesela bazı hanımlar var, bütün hayatı boyunca aldatılmış. Kronik yalnızlık çeken hanımlar var. Veya hangi erkeğe denk gelse şiddet görüyor. O onunla ilgili bir sorun. Yani biz şunu anlatıyoruz. Sorun tekrar ediyorsa karşına çıkan insanlarla veya konularla ilgili değil, senle ilgili. Bu nedir? Mesela aileden geçen kayıtlar, geçmiş hayatlar, çocukluk, birçok kod var. Bu kodların değiştirilip dönüştürülmesi üzerine programlar ve çalışmalar yapıyoruz. Kronik devam eden sorunlarla ilgili kişi bilinç seviyesi değişime ulaşamaz. Ama bilinçaltında bunu yapabilir.
Peki bir yandan bu kitaplarla beraber bir yandan da bir insanlara böyle bir danışmanlık vermek falan var mı böyle şeyler?
Evet. Evet. Tabii sabah 8'de başlıyoruz. Gece Allah ne verdiyse haftada 7 gün.
Yapma ya. Aa, peki bunun için ne yapıyoruz?
Evet.
Mesela biz internete Tuğçe Işınsu yazsak oradan seni bulabiliyor muyuz?
<laughs> Var, evet. Seanslarımız dolu genelde ama yazarlarsa <laughs> bulurlar. Mutlaka bir yer aç.
Peki ne yapıyoruz? Bir randevuyla mı geliyoruz?
Randevu. Ben kendim ilgileniyorum.
Tek başımıza mı geliyoruz? Birkaç kişi beraber.
Hayır, tek başınıza geliyoruz. Çünkü herkesin kaydı, kodu, korkuları değişik. Mesela çift terapisi değil bizdeki. Çünkü oradaki eş bile olsalar ikisinde farklı kayıtlar ve kodlar çıkıyor. Ben tek görüşüyorum. En çok rağbet gören çalışmamız ilişki şifalandırması. Bir ilişkim var, kötü gidiyor. Bunu nasıl dönüştürebilirim? Veya ayrıldım, geri dönmesiyle ilgili nasıl bir enerji veya uygulama yapabilirim?
Erkeklerde genelde para çalışmaları, bereket çalışmaları çok ilgi görüyor. Bir de spesifik korkular, uçağa binme korkum var veya sosyal fobilerim var, topluluk önünde konuşamıyorum. Genelde bu tarz konularda çalışıyoruz. Bazen de
Bu ama bu danışmanlıkların legal vergisini ödediğin
<laughs> tabii ki, evet.
şey yani böyle bunu çok dikkate almak gerekiyor.
Evet. Tabii.
Ben bunu her seferinde özellikle belirtiyorum ki yani bu bir profesyonel bir danışmanlıktır ve burada vergisi ödenmiş bildiğimiz bir iş anlamında yapılan bir şeydir.
Evet. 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 Tabii tabii. Yani bundan yıllar önce işte ben ilk defa sizin programınıza çıkarken 9 sene önce ve o zamanlar diyelim, spiritüelizmi yani Türkiye'de kendi tarzımda tanıtmaya çalıştığımı düşünüyorum.
Hmm, hmm, hmm,
Mesela o zamanlar ritüeller vesaireler TV'de çok anlatılmazdı. O zaman onu anlatmak bir cesaretti.
hmm,
Sonra dinle kişisel gelişimi kombine etmek bir cesaretti. Sonra sadece kişisel gelişimci olarak belki dualarla ilgili kitabı çıkarmak bir cesaretti. Her zaman ilginç, değişik şeyler insanlara sunmaya çalıştım. Çünkü bizim ülkemizde kişisel gelişimcilik çok hızlı tüketilebiliyor. Mesela bir sene bir şey trend oluyor.
hmm,
Mesela bilinçaltı dönüşüm 1-2 sene gider. Sonrasında farklı bir şey daha sunmanız gerekiyor. Veya başka bir şey birleştirmeniz gerekiyor. Biz bu alanda yani çok hızlı alıp tüketen ve yeni bir şeye tekrar aç olabilen insanlara aslında sesleniyoruz. O yüzden ben hep değişik metotları, değişik uygulamaları bulurum. Bu konuda kendimi geliştiririm ve öneririm. Yani spiritüel danışmanlıkla ilgili iyi şeyler yaptığıma inanıyorum. Bunu birçok yerde savunmaya çalıştım. Sizin tartışma programlarınızda da geçmişte.
hmm,
İyi bir yere gelmesi, insanlara fayda etmesi için gerçekten çok idealistçe sabah 8, gece 1 çalışıyorum ve her sene bir kitap yazıyorum. 9 tane kitabım var. Böyle bir şeyin olduğunu, hani sen yalnız değilsin. Evet, bilimsel ilerleyebilirsin ama bak manevi bir sebepten dolayı sorun yaşıyorsan böyle bir şey de yapabilirsin hayatında diyebildim.
hmm.
Ve zaman içinde bunlara hiç inanmayan birçok insan da benim danışanım oldu. Binlerce insanla çalıştım dünyadan ve Türkiye'den. Ne olduğunu çok iyi bildiğimi düşünüyorum. Yani bu işi yapmak için yaratılmışım. Çok şanslıyım.
Peki, peki Amerika Birleşik Devletleri'nde olsaydın ya da Kanada'da olsaydın, kendi vücuduna hükmedebilen ve bu kadar farklı tarzda, yani aşktan spiritüel dünyaya kadar böyle bir yelpazede yazabilen bir insan olarak nerede olurdun sence?
Evet. Evet. Bence yurt dışında çok daha fazla ilgi görüyor bu konular. Fakat orada rekabet çok daha fazla. Aslında bizim ülkemizde baktığınızda spiritüel danışman dediğinizde birkaç kişi var. Birkaç kişi kaldı.
Sana bir şey söylemek istiyorum. Amerika Birleşik Devletleri'nde ve Kanada'da bu kadar büyük nüfus ve bu kadar yaşam bilimini, yani yaşam bilimi derken yaşama bilimi, spiritüel dünya, kişisel gelişim kitapları konusunda bu kadar çok satın alabilen bu iki ülkede bence Bence ülkenin en zenginlerinden biri olurdun.
Evet.
Bence korkunç bir yerde olurdun. Müthiş bir yerde olurdun. Yani ya ben çünkü biliyorum, birçok Kanadalı dostlarım var, Amerika'da dostlarım var.
Şu anda Türkiye'de.
Her evde, her evde mutlaka yani bir tane değil en aşağı 10 tane kişisel gelişim kitabını insanların yatak odalarında, başuçlarında ya da oturma odalarında, sehpanın üzerinde ya da mutfakta, mutfak tezgahının üzerinde görebilirsin.
Evet. Şu anda Türkiye'de de mesela ilk ona gittiğinizde 4-5 kitap kişisel gelişim bestseller'ı.
Evet.
Mesela benim kitaplarım da çıktığında 1-2 hafta içinde bestseller oluyor.
Ama o tabii ki tabii kişisel gelişim kitapları şöyle, tabii ki ekonomiyle de alakalı, sınıfsal gelişmeyle de alakalı, para kazanma düzeniyle de alakalı.
Evet.
Yani insanlar zaten ekmeklerini taştan çıkarıyorlarsa, zaten açlık sınırı hizasında, altında, biraz üstünde filan yaşıyorlarsa zaten kişisel gelişim kitabı diye bir şey söz konusu değil.
Ben o yüzden ücretsiz olarak sosyal medyada tüm uygulamaları paylaşıyorum.
Değil. Tebrik ediyorum seni.
Evet. Hepsini koyuyorum.
Yani çünkü mümkün değil, mümkün değil.
Evet.
Yani bir kişisel gelişime bakabilmek için zaten ailenin açlık sınırının üstüne çıkması, çocukların eğitim masraflarını 3 aşağı 5 yukarı halledebiliyor olması ve ondan sonra kendi mesleklerinde ya da aile mutluluğunda ya da aile mutluluğundan da sonra kişisel mutluluğu sorgulayabilecek hale gelmeleri lazım.
Sorgulayacak noktaya mı gelmesi lazım?
Çok güzel söyledin. Ya bunları sorgulayabilecek hale gelmeleri lazım. Ama bir aile çoluğa çocuğa zor para yetiştiriyorsa, mutfağa zor para yetiştiriyorsa, bütün bu dertler tasalar içindeyse hangi kişisel gelişim yahu? Yani ne kişisel gelişimi? Yani bunu sorgulayacak halde değil insanlar.
Mesela
Dolayısıyla sen güzel ve zengin bir Türkiye'nin aslında akıl hocalarından birisin bana sorarsan.
ama ben güzel ve zengin bir geçmişten gelmiyorum. Mesela o sizin programlarınıza çıkmaya çalışırken işte benim bir arkadaşım otobüs biletimi veriyordu, diğeri bana kontör veriyordu.
Evet, evet. Hadi canım.
Tabii ben yani işte evimizin kirasını ödeyemiyorduk. Son kitabımı yazarken ki bilgisayar işte o gün bir haciz gelip gitmişti falan. Ben çok zor, çok zor şartlarda, tabii tabii.
Niye bana bahsetmedin ayol ben? Hadi canım.
Ben şimdi genelde programlara çıktığım zaman hep arkamdan yazılar...
Ama biz programa çıkarken aldırıp gönderiyorduk yahu. Olmuyor muydu o?
Yok hayır, yani genel o zamanki hayat şartlarımı anlatıyorum.
Nasıl? Bir dakika, bir dakika.
Evet tabii yani tabii tabii yapıyor, siz yapıyordunuz.
Ha, hayır ama biz bunu yapıyorduk değil mi?
Ben o zamanki standartlarımı evet anlatıyorum.
Standartlardan söz ediyorum.
Şimdi ben öyle bir hayattan geldiğim için bana mesela eve gündeliğe giden bir hanım veya borç batağında olan bir bey belki şartlarını zorlayarak da geliyor.
Hı, hı.
Çünkü ben de öyle bir gerçek ve öyle bir geçmiş gördükleri için biraz daha farklı bir yere koyuyorlar.
Maşallah.
Bu bir.
Aha, aha.
İkincisi, ben her zaman şunu anons ediyor ve yazıyorum. Kendi adıma konuşuyorum. Özellikle Instagram'da. Hiç paranız olması gerekmiyor. Kitaplarımı da istemiyorsanız almayın.
Ha.
Ücretsiz o gün orada bir dua, bir ritüel, bir uygulama oluyor.
Binlerce kişi var. Onu yapmış, işe girmiş. Beni hiç görmüyor. Bana 1 lira vermiyor.
Dur bakayım, Instagram'da takip edeyim ben de.
Parayla <laughs> takip edin. Orada her gün bir uygulama.
Ama ben senin fotoğraflarını nerede görüyorum? Bir yalnız başına fotoğraflarını görüyorum. Nerede? Instagram'da baktım herhalde sana.
Evet. O fotoğrafların hepsinin altında uygulamalar var.
Özledim de mi baktım acaba? Ne zaman baktım?
Evet.
Bir böyle bir yalnız başına bir tatil yerine gitmişsin de hep böyle yalnız işte ufka bakarken filan fotoğraflarım var ayol.
Onların altında işte uygulamalar var. Orada bir başlık oluyor resmin üzerinde. Altında mutlaka bir dua, ritüel veya uygulama oluyor.
Ben altta doğayı görmedim. Sana baktığım için mi görmedim?
Evet. Belki yoktur diye düşünüyoruz ama var. Evet. Ya ben sadece fayda üzerine.
Ben anlamadım. Senin güzelliğine bakacağım, bir de altına dua mı edeceğim?
<laughs> Altında da bir ritüel oluyor. İnsanlar yazılardan sıkılmasın diye fotoğraflar koymaya çalışıyorum.
Ha. Ay şekerim benim, ne tatlısın. Peki ne oldu? Hayatın nasıl gidiyor? Aşk meşk filan bir mutluluğu buldun mu?
Yani mutluluğu buldum ama evli değilim şu anda. İşte kitaplar ve seanslarla şu anda yoğunuz. Böyle çok güzel. Zaten istediğim, hayal ettiğimin en yükseğinde sonuçlar.
Aşkta mutluluğu buldun mu?
Aşkta mutluluğu buldum ama evli değilim şu anda. Yani evliliğe doğru bir gidişat var mı diye soruyorsanız öyle bir şey yok.
Yahu ya efendim, evli olmaya her zaman gerek yok evli olmaya.
Evet. Evet.
Çocuk yapacağın mı?
Ha, şimdilik öyle bir durum yok.
Ha.
Ben çok yoğun yani çalışıyorum. Sabah 6'da kalkıyorum, 8'de işteyim, gece 1'e kadar.
Ay bir de senin şey, hayır. Ama çocuğumuz yok değil mi?
Hani çok çocuk.
Şu ana kadar çocuk yok.
Hayır, hayır çocuğum yok.
Yok. Şimdi ben senin şunu merak ediyorum. Bir de senin çocuğun olsa sen nasıl manyaklaşacaksın onu merak ediyorum.
Evet.
<laughs> Yani senden kitap olarak neler üreyecek böyle onu çok merak.
Evet, o farklı bir enerji oluyor hakikaten.
Tabii.
Evet.
Tabii.
Ben insanları çocuğum olarak görüyorum.
Ha?
Onlara bir şefkatle yaklaşmaya çalışıyorum. Onlara sahip çıkmaya çalışıyorum. Bunu samimiyetle söylüyorum gerçekten. Mesela şu kitabı okuyan kişilerin benimle seans yapmasına gerek kalmıyor ve ben bundan gurur duyuyorum. Onu da almasına gerek yok. Sadece Instagram'ımı takip ediyorlar. Her gün Allah razı olsun diyorlar. İşte senden hiçbir şey vermeden bir şey aldık. Okuyor, yapıyor, sonuç alıyor. Yani ben bunun peşindeyim. Ve bunun bir geri dönüşü olarak da takdir edersiniz ki benim diyen romancılar varken sizin kitabınız birinci oluyor. O zaman diyorsunuz ki bak 10 senedir ben boşuna uğraşmamışım.
Evet.
Hakikaten bir şey yapmışım. Hem de çıktığın 3. gününde birinci oluyor. Yani bunlar çok güzel tatminler. Ben istediğim her şeyi elde ettim. Çok şanslıyım. Hiçbir şey boşa gitmedi. Hani zamanında sizin programınıza kendimi zorla sokuşturdum ya. Ben onları alıp bir yerlere getirdim.
Ay hiç zorla değildi. Ama
Hayır canım, ilk çıkarken şimdi elimde pembe kitapla, şimdi şişko bir kız gelmiş, kim bu, niye geldi demişsinizdir canım.
ya hiç şişko şişko değil.
<laughs>
Ya bir şey söyleyeceğim ama bir şey söyleyeceğim.
En başın diyorum canım.
Bak bu program en çok konuştuğum program oldu. Farkında mısın? Ya bence
Şimdi bir şeyler tamamlanınca daha iyi kendinizi ifade ediyorsun.
bence bu format daha iyi. Çünkü biz masada otururken hep beraber, sen de güzel kız, güzel kız böyle hanım hanımcık oturuyor filan.
Evet.
Ben de tabii ki bir komedi üretmek zorundayım bütün masadan.
Evet.
Dolayısıyla sana pek sıra gelmiyordu ama baş başa böyle bir interview olunca bence çok konuştuğum bir program.
Evet.
Bak ben ne kadar sustum mesela.
<laughs> Ay teşekkür ederim.
Ha?
Çok mersi.
Ha? Ben teşekkür ederim.